Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Efendim bugün sizlere sarayın nohut çorbasını yapacağım. Bu tarifimde kullanacağım malzemelerim: nohut, tereyağı, kaymak, tarçın, baharatlar, zeytinyağı ve maydanoz kullanıyorum. Hemen yapmaya başlayalım. Nohutumu alıyorum. Paketimizi açalım. Şimdi paketimizi tenceremizin içerisine dolduruyoruz. Suyumuzu ekleyelim. Nohutu haşlarken ben içerisine bir miktar tuz ekliyorum. Daha lezzetli olmasını sağlıyor. Ocağımın altını açıyorum. Kapağımızı da kapatalım. Nohutu bir gün önceden ıslatıp yirmi dört saat suyun içerisinde bekletirseniz çok daha kolay haşlandığını göreceksiniz. Bu şekilde tencereye koyuyoruz ve ortalama bir saat, bir buçuk saat kadar nohutu güzelce haşlayacağım. Nohutumuz pişti. Şöyle göstermek istiyorum. Elimizle de bu şekilde bastırdığımızda eziliyor. Nohutumuz pişti. Şimdi çorba kısmına geçebiliriz. Ocağımızın altını yakalım. Evet, nohutu ben süzdüreceğim ve hemen e, çorbamı yapmaya başlıyorum. Şimdi içerisine nohutlarımı ekliyorum. Şimdi içerisine suyumuzu ekleyeceğiz. Ve bu şekilde kaynatacağım. İçerisine tuz ve biberimizi ekleyelim. Biraz da karabiber. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, çorbamızı şimdi blenderdan geçireceğiz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Bunu yanıma alıyorum. Şimdi tekrar ocağa alıyorum. Ocağımın altını da açacağım. Bu şekilde çorbamın kıvamını alması için biraz ocakta tutuyorum. Şöyle göstereyim sizlere de. Bir süre daha ocakta duracak. Ama bu esnada da güzel bir sos hazırlayacağız. Sosumuz için tereyağı ve kaymağı karıştıracağız. Ocağımızın altını açalım. Önce tereyağımı alıyorum. Bir parça tereyağını kesip tencereme ekledim. Tereyağının içerisine biraz da kaymak ekleyeceğim.
Şimdi sırada tarçın var ve biraz da pul biber ekleyeceğim. Bu ikisi çok güzel bir lezzet ortaya çıkartacak. Şimdi biraz da pul biber ekliyorum. Bu arzuya göre dilerseniz koymayabilirsiniz. Ama az miktarda pul biber de güzel yakışıyor. Çorbamız artık servise hazır. Sosumuz da hazır. Kaymaklı ve tereyağlı çok lezzetli bir sos yaptık. Hemen tabağımızı yanımıza alıyoruz ve servise başlıyoruz. Çorbamızın altını kapatalım. İstediğimiz kıvama geldi. Koyuluğu bakın bu şekilde olacak. Blender'dan geçirdim ama süzmedim. Çünkü taneleri de olsun istiyorum içerisinde. Şimdi çorbamın üzerine sosumu gezdiriyorum. Evet, sıra geldi maydanozumuza. Bir parça maydanoz alıyoruz. Maydanoz aldıktan sonra ince bir şekilde kıyıyorum. Evet, güzel renkli bir çorba. Bugün sizlere sarayın nohut çorbasını hazırladım. Siz de bu lezzeti yaparak tüm sevdiklerinizle paylaşın. Hayırlı iftarlarınız olsun. Hoşça kalın, afiyetle kalın.